Diğer tarafı acaba?
Bir derece yükselince şey yapmıyor. Bakan puan. Komisyona düştü. Çok
Laboratuvarlar o şeyler için çok önceden izin almamız gerekiyor. Ona göre de bizi hazırlıyorlar. Ona göre gidiyoruz ya oraya.
Çocuk hekimliğinde hastalıkları olmadan önlemek, yani korumak, hastalığı tedavi etmekten daha önemlidir. Aşılar da bu konudaki en etkili koruma aracıdır. Aşılarla ilgili günümüzde birçok fikir ortada dolaşmakta. Bunları temel olarak yanıtlarken üç şeye dikkat edip yanıtlamak lazım. Bir tanesi, bu aşıyla korumaya çalıştığımız hastalık gerçekten var mı? Bunu değerlendirmemiz lazım. Her ülke kendi programında aşıyla korunması gereken hastalığın olup olmadığını kendisine göre belirlemek durumunda. Bizim de aşıyla korunulması gereken hastalıklarımızla ilgili çok net bir programımız var. Ona göre aşılarla korunulabilecek hastalıklardan korumak için aşı programımız yapılmakta. Kendi ülkemizde kendimize göre, kendi ülkemizin gerçeklerine uygun olarak yapılmış programlar bunlar. Burada üç soru var dedim ya, bir tanesi hastalık var mı? Hastalığın olduğu konusunda hiç şüphemiz yok. Aşıyla korumaya çalıştığımız hastalıkların hemen hepsi var. Bir kısmı gittikçe az görülüyor çünkü koruma etkili olduğu için az görülüyor ama bunlarla ilgili de hala korunmaya ihtiyaç var. İkinci sorumuz, bu korunmaya muhtaç olan hastalıklarda etkin ve güvenilir bir aşımız, bir ilacımız, bir yöntemimiz var mı? Güvenlik etkinlikten daha önce geliyor. Aşılarla ilgili yaklaşık 200 yıl, 300 yıldan beri devam eden takiplerde görülmüş ki aşılar güvenilir yöntemler. Yani sağlık açısından ciddi problem ortaya çıkartmıyorlar. Üçüncü sorumuz, peki bu aşı hastalık var, korunmaya da etkin, güvenilir bir yöntemimiz var. Kullandığımız aşılar etkin mi? Bununla ilgili de özellikle Covid döneminde birçok tartışma ortaya çıktı. Aşı etkindir ya da etkin değildir. Her hastalıktan her aşılamada %100 etkinlik beklenmez.
Kişiye ait, mikroba ait, hastalıktan korunmaya çalıştığımız mikroba ait ya da dönemsel faktörlerden dolayı, çevreye ait, aşıya ait faktörlerden dolayı etkinlikle ilgili bir takım sorular olur. Ama ulusal aşı takvimimizde bulunan bütün hastalıklarla ilgili kullandığımız aşılar oldukça etkindir. Yani 3 sorumuz vardı. Hastalık var mıdır? Hastalık var. İkincisi, hastalığı korumak için güvenilir bir yöntemimiz var mı? Evet, aşı güvenilir bir yöntemdir. Ufak tefek yan etkiler olmasına rağmen. Üçüncü ve çok net şekil, etkin midir? Evet, etkindir. Fakat bütün dozları uygun şekilde yaptırmak şartıyla. Buradan aşıların hiç yan etkisi yoktur anlamı çıkmaz. Aşıların elbette kabul edilebilir yan etkileri vardır. Ama bu kabul edilebilir yan etkideki kabul edilebilir parantezini açacak olursak bunlar hastalığın yapmış olduğu zarara göre oldukça düşük oranda ve önemli problem yaratmayan sakıncalardır. Dolayısıyla aşıların bir takım yan etkileri olsa da korunmada güvenilir bir yöntem olduğu çok nettir. Ulusal aşı takvimimiz dışında da bazı aşılara ihtiyacımız var. Çünkü aşılar güncel olarak tekrar değerlendirilmesi gereken şeyler. Biz güncel pratik hayatımızda aşı takvimimizde olmayan ama ülkemizde ulaşabileceğimiz ruhsat almış aşılar var. Onları da yoğun olarak hastalarımıza uygulamaktayız. Çünkü bizim temel işimiz korumak. Aşıyla ilgili söyleyeceğimiz bir diğer şey de aşı karşıtlığı. Aşı karşıtlarının yanıtlaması gereken 3 soru: hastalık var mı, güvenilir bir yöntemle korunulabiliyor mu ve bu yöntem etkili mi? Birbirlerinden sosyal medyadan ya da genele yayılmış olan bilgilerden faydalanmamalarını öneririm. Modern bilimde, güncel bilimsel gelişmeler ışığı altında aşılar güvenlidir. Çünkü milyar dozlardan daha fazla aşı uygulanmıştır. Yan etki profilleri ve etkinlikleri net olarak gözlenmiştir. Bu nedenle aşı karşıtı olmadan önce bu konuyla ilgili bilimsel gerçekleri araştırmak ya da daha iyisi doktorunuza danışmayı öneririm.
Oluyor mu?
Oğlumun aşılarını 9 yaşına kadar düzenli bir şekilde yaptırdım. Herkes çocuklarının aşılarını zamanında yaptırmalı bence.
Aşılardan hiç korkmuyorum. Bence herkes aşılarını yaptırması gerek.
İşte 4,5 yaşında oğlum var. Aşılar konusunda annesi belli bir sürecini yaptırmadı. Yani şeymiş, çocuklarda bir hastalık mı yapıyormuş, ne yapıyormuş o yönden yaptırmadı. Yani bir kısmını yaptırdı. Bir kısmını da yaptırmadı. Ama ben diyorum yani yaptırılması lazım. Yani çünkü hani belli bir yaşa kadar anne sütü kolluyor ama belli bir yaştan sonra da kollamıyormuş. Galiba öyle bir şey var. Ama işte yaptırmadı annesi. Yani 3-4 tanesini yaptırmadı. Ama yapılması lazım. Çünkü yani o kadar testten geçiyor, o kadar şeyden yani çocuğumuza zararlı olan bir şey geçmez yani zannetmiyorum.